Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir efsane bir saldırı ordusuyla sizlerle beraberim. Köy binası on beş için bir hazırlık yaptık. Köy binası on beşteki bulunan arkadaşlarımız için bir ordu düzenimiz mevcut şu anda an itibariyle karşımda gördüğünüz üzere. Şimdi e, hemen hızlı bir şekilde orduyu tanıtarak anlatarak başlayalım. Burada bir e, ejder spam ordusu görüyoruz ve klonlu balonlu bir ordu. Enes, bunu nasıl tamamlayacağız, nasıl gerçekleştireceğiz, hangi ekipmanları kullanacağız dediğinizi duyar gibiyim. Şimdi bunları anlatabilmek için öncelikle gördüğünüz gibi ekipmanlarımız burada. İşte kullandığımız hayvanlar burada, keza onunla birlikte. Minyon prensimiz mevcut burada. Onunla birlikte onda kullanılan ekipmanları görüyorsunuz. Şu şekilde ekipmanları bu vaziyette gözüküyor. E, kraliçemizi bu şekilde kullanıyoruz ve kraliçemizdeki kullandığımız ekipmanlarımız da dev ok ve şifacı olacak şekilde gözüküyor. E, koruyucumuzu aynı şekilde bu vaziyette kullanacağız. Bunu karada değil havada kullanacağımızı söyleyelim. Öncelikle bu vaziyette devam ediyor. Şampiyonumuz da keza aynı şekilde. Yani köy binası on yedi olarak şu an gözüküyor. Seviyelerine falan aldırış etmeyin. E, canlı tekrarları doğrultusunda bunları size daha iyi bir şekilde anlatarak devam ettireceğim. Sadece ön plan olaraktan bir görmenizi istedim. Kullandığımız ekipmanları ve hayvanları görmeniz açısından. Ordumuzda da gördüğünüz gibi on altı tane ejderimiz var. Hani biz normalde köy binası on yedi olarak on yedi ejder alabiliyoruz. Lakin on altı ejder olarak alınabiliyor şu anda. Köy binası on beş için üç tane klonumuz, bir geri çağırmamız, on bir balonumuzu klan kalemize alıyoruz. Bir öfkemiz, bir buzumuz ve zeplenimiz mevcut. Bu saldırı çeşitinde. Şimdi saldırı çeşidi diyorum. E, saldırıların tekrarı doğrultusunda daha iyi anlayacağınızı inanıyorum arkadaşlar. Saldırı tekrarlarını da şimdi hep birlikte izleyelim. Hadi bakalım. Şimdi ilk tekrarımızla karşınızda yer arkadaşlar. Şöyle bir durduralım hemen, dev okunu kullanmış olmasın. iki dakika içerisinde üçlenilmiş bir köy görüyoruz burada. Belediye binası on beş. Max artı max vaziyette gözüken bir köy. Dediğim gibi bakın on altı tane ejder, zeplinimizi almışız burada. Minyon prensimizi almışız. Kraliçemiz keza aynı şekilde. Tekrardan ekipmanları göstereyim. Daha iyi anlayabilmek adına bu ordunun da linkini açıklama kısmında bulabileceksiniz arkadaşlar. Bunu da söylemiş olalım. Koruyucumuzdaki ekipmanlarımız bu şekilde. Şampiyonumuzdaki ekipmanlarımız da bu şekilde. Şimdi ilk etapta nasıl başlıyoruz saldırımıza, şöyle birazcık daha yakınlaşalım. Kraliçemizin dev okuyla birlikte başlangıcımızı veriyoruz. Merkez etapta bir tane görünmezlik kulemiz var. Bunu aktif etmemiz gerekiyor ki içeri merkez etapta klonumuzu güzel değerlendirebilmek için. E, havadan gideceğimiz için hava patlatıcılarını buradan alabilmemiz çok önemli. Bu saldırı çeşitinde arkadaşlar. Şöyle bir saldırımızı devam ettirelim. Dediğim gibi hava patlatıcımızı buradan aldık. Onunla birlikte görünmezliğimizi aktif ettik. Kraliçemiz kendi aleminde takılarak devam ediyor saldırısına, yürüyüşüne diyelim bakalım burada. Ejderlerimizin tamamını spam bir şekilde gönderdik. Arkasından da koruyucumuz ve minyon prensimiz, onunla birlikte de zeplinimiz sahaya sürülecek şu anda ki sürüldü. Aynen öyle. Şu anda merkeze doğru gidiyorlar. Koruyucunun özelliğini kullanarak merkeze kadar ilerlemesi için yardımcı olmamız gerekiyor. Tam merkez kısmında görüyorsunuz bakın. Klonların hepsi gönderildi. Monolit'e doğru da gönderildi. Bir öfkeyle beraber oradaki temizlik gerçekleştiriliyor. Gördüğünüz belediyenin canının ne kadar az olduğunu. Normalde biraz daha böyle tam belediyenin üstüne vaziyette gelecek olursa belediyeyi de rahat bir şekilde alırız. Buradaki tekli cehennemleri görüyoruz arkadaşlar. Bir yandan kraliçemiz gidiyor. Gördüğünüz gibi ejderler döndü. Orayı aldı. Şampiyon da roket mızrağı ile beraber kalkanıyla birlikte hasarını verdikten sonrasında da yürüyüşünü devam ettiriyor. Bundan sonrasında da zaten köyde bir şey kalmadı gördüğünüz gibi. Öfkemizi kullandığımız yeri anladık. Klonları kullandığımız yeri anladık. Elimizdeki bir buzun doğrultusunda da devam ettireceğiz bu saldırımızı. Monolit kısmında değerlendirdik. Sıkıntı yok. Buradan da geri kalan askerlerimiz temizliğini yaparak buradan tertemiz üçlüğünü almış oluyor. Belediye binası on beş iseniz eğer e, ve on beşlere karşı saldırı yapacağız. Abi işte lig saldırılarımızı nasıl yapacağız? Ne bileyim klan savaşlarına nasıl işler çıkartacağız diyerekten düşünüyorsanız bu orduyu kullanmanızı kesinlikle ve kesinlikle öneriyorum dostlar. Buradan da üçlüğünü tertemiz yapmış oldu İsmail kardeşim. Eline koluna sağlık. Buradan tekrardan büyük bir ekrandayken bir daha görelim. Şöyle tüm ordumuz burada gözüküyor. Şöyle ekipmanlarını bir daha göstermiş olayım. Şöyle ekipmanlarımızı görelim. Siz de bu ekipmanları doğrultusunda da kullanarak devam edebilirsiniz. Bir diğer tekrarımızla beraber devam ediyoruz. Hadi bakalım. Evet, şimdi bir diğer tekrarla birlikteyiz arkadaşlar. Görüyorsunuz ki burada belediye binası on altı bir hesap var. Çift görünmezlikli, gördüğünüz gibi içeri merkezi taptaki de tekli cehennemlerimiz mevcut. Hadi bakalım İsmail buraya nasıl bir saldırı gerçekleştirmiş. Aşağı etaptan göndermiş. Bakın gönderdiği Devok'un kıymetini görüyorsunuz değil mi? İki görünmezliği de aktif edecek şekilde göndermiş ki merkez etapta klonlarını güzel çalıştırabilmek adına. Ejderlerini de hemen gönderiyor. Destek mahiyetinde olsun diyerekten kraliçeye iki ejder gönderdi. Şimdi koruyucuyla beraber de tüm ejderlerimiz artı zeplinlerim, zeplinimiz de sahaya gönderilecektir. Aynen öyle şu anda. Merkezde çok güzel bir klon temizliği gelecek gibi gözüküyor. Gözümüz fazlasıyla şölenlenecektir arkadaşlar. Bunu söylemiş olalım. Aynen öyle. Şu anda evet klonlarımız kullanıldı. Merkez kısımda bir öfkeyle beraber oradaki yapılan temizliği gördünüz değil mi arkadaşlar? Belediye binası on beş max bir hesapta yapılan temizlik ve alınan saldırı. Karşı taraftaki köy binası on altı vaziyetiyle gidiyor. Şampiyon da roket mızrağı ile beraber kalkanıyla birlikte uzaktan uzak temizliğini devam ettirerek götürüyor. Köyde de çok da bir şey kalmadı işin açıkçası. Tekli cehennemimizi de buradan alacağız. Hava savunmamıza saldırı birimlerimiz çok yüksek. Aynen öyle. Kraliçe bir yandan temizlik yaparak götürüyor. Orada krala takıldık. Ama bizim için problem değil. Minyon Prens'in özelliği duruyor. Daha elinde on altıyı tertemiz etmiş oldu burada. Mis gibi üçlüğünü hanesine yazdırmış oluyor İsmail. Hadi bakalım. Saldırı devam ediyor. Şu anda bir şey de kalmadı zaten. Temizlik gerçekleştiriliyor ki ordunun kalan kısmını gördünüz değil mi arkadaşlar? Ordunun kalan kısmı fazlasıyla etkili vaziyette. Gider bir tane daha köy binası on beş on altıyı üçler bu orduyla birlikte.
<laughs> Eline koluna sağlık. Buradan da üçlüğünü yazmış oldu hanesine İsmail. Eline koluna sağlık. Şimdi bir diğer tekrarla devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, üçüncü tekrarımızda karşı karşıyayız. Yine görünmezlikli bir düzenimiz var elimizde. Hadi bakalım burada İsmail saldırısı nasıl gerçekleştirmiş. Görünmezliğini aktif edip bir tane de patlatıcıyı almış oldu burada. Dev okuyla birlikte. Dev okunun kıymetini görüyorsunuz arkadaşlar. Yükseltmeniz gereken ekipmanların arasında diye söyleyebiliriz bu durumu. Ejderler temizlik için ufaktan ufaktan gidiyor. Aşağıdan dev temizliğini gerçekleştiriyor. Burada da merkez etapta güzel bir klonlama etkisiyle beraber alacağımız gözüküyor değer konusunda. Ejderlerin tamamı şu anda spam olarak gönderildi. Geri çağırmayı durum doğrultusunda İşte şampiyonunuzu, hero'nuzu herhangi bir şekilde nereden göndereyim, nereden alayım diyerekten değerlendirmek isterseniz o şekilde kullanırsınız arkadaşlar. Koruyucunun özelliğiyle beraber şu anda merkez etapta klonlama geldi. Bir öfke büyüsüyle birlikte merkezde darma duman ediliyor şu anda balonların etkisiyle birlikte arkadaşlar. Daha şampiyon sahada değil, Minyon Prens'in özelliği duruyor. Bunu da göz ardı etmeyelim. <laughs> Görünmezlikler tekrar çalıştı ama mühim değil. Şampiyon girdi sahaya. Koruyucu dışarı etapta şu anda saldırısını gerçekleştiriyor. Dışarı çıkmışlar, kaçmışlar, önemli değil. Zaten içerideki ağır kısımlar temizlenildiği için sıkıntı olmadan buradan üçlünü tertemiz yapıyor. Tekli cehenneme karşı gelebilmek adına orada bir dondurma büyüsünde değerlendirdi İsmail şu anda. Ve bir şey de kalmadı. Gördüğünüz gibi sadece bir kaya saçar, bir de okçu, geri kalanı da temizlik. Şöyle iki x alalım, hızlı bir şekilde izlemiş olalım devamını saldırının. Buradan da tertemiz üçlüğünü atmış oldu İsmail. Eline koluna sağlık dostum. Temizliğini de şöyle bir tık daha hızlandıralım. Sizi çok sıkıp bunaltmayalım arkadaşlar. Dediğim gibi ordunun da linkini açıklamalar kısmında bulabileceksiniz. Bunu da ihmal etmeyiniz. Şimdi bir diğer tekrar saldırımıza geçiyoruz arkadaşlar. Evet, bir diğer tekrar saldırımızdayız. Yine dev okumuz geldi. Öfke kulelerine hasar verebilmek için kullanıldı dev ok. Hadi bakalım. Merkeze doğru yine çok güzel bir şekilde klonlama gelecektir diye düşünüyorum. Hadi bakalım İsmail, bize güzel bir seyirli maçı izletiyorsun kardeşim. Eline koluna sağlık. Maşallah diyelim. Ejderler minik minik destek için orada kraliçe ölmesin diyerekten geri çağırdık. Sonra tekrar orduyla beraber gönderilecektir ya da başka bir tarafta temizlik yapılabilmesi için gönderilecektir. Zeppelin'le beraber Minyon Prens ve Ejderler sahaya giriyor. Bakalım biraz daha böyle Zeppelin ilerlediği takdirde ölmesine yakın koruyucunun özelliği kullanılıyor burada. Ki öyle de yapıldı. Klonlamada gelecek merkezde. Aynen öyle. Bir de öfke tepesine geldikten sonraki gördüğünüz gibi arkadaşlar şuradaki temizliği mükemmel bir temizlikle beraber köy binası on beşi rahat bir şekilde üçlüğünü atacaktır burada İsmail. Tekli cehennemli olması mühim değil. Gördüğünüz gibi şampiyonun özelliği roket mızrağın özelliğiyle beraber oradaki tekliği almış oldu. Minyon Prens gidiyor bir yandan. Sadece monolitimiz kaldı. Tekrardan kraliçe temizlik yapabilsin diye aşağı ataptan ağrı tekrardan sahaya gönderildi. Güzel oldu. Monolite takıldı Minyon Prens ama problem değil. Özelliği geldi. Oradaki tüm e, savunma birimleri yavaşlatıldı. Monolite bir dondurma geldi. Bu da çok güzel oldu. Monolite de rahat bir şekilde alıyor şu anda. Ejderler dışarıda, işte şampiyonumuz içeride, kraliçemiz içeride. Çok güzel bir şekilde tüm hero'larımız yaşıyor. Hava savunmasını da aldık. Geri kalan da temizliktir arkadaşlar. Bundan sonrasında da zaten mis gibi buradan da üçlüğünü atmış oldu. Köy binası on beş için kullanılabilecek en mantıklı, en sağlam ordudur arkadaşlar bu. Yeni etkinlik askerlerimiz gelmiş, mühim değil. Buradaki son Birimimizi de alıyoruz ve üçlüğünü yazıyoruz. Şimdi gelelim son bir tekrarımızla birlikte. Hadi bakalım izleyelim hep birlikte. Evet, son tekrarımızda mükemmel bir köy binası on altı görüyoruz burada. Savunmaları gayet yüksek bir vaziyette gözüken. Burada gördüğünüz gibi aktif edebilmek için görünmezlik kulesi olsun, İçerideki etaplara hasar verebilmek için de kraliçenin özelliği kullanıldı şu anda arkadaşlar. Ejderler gönderildi. Kraliçe ölmeye yakın geri çağrıldı. Güzel. Burada evet aynen öyle. Koruyucumuz Zeppelin'imiz de girmiş oldu. Minyon Prens'in ilk yeni ekipman doğrultusundaki gerçekleştirecek özellikle beraber orada sağlam bir hasar veriyoruz. Merkez etapta da klonlama öfkeyle beraber de gördüğünüz gibi görüntü gerçekten çok güzel arkadaşlar. Gitti bir tane de ejder ona vuruyor. Şimdi silahlandırması aktif değil. Yükseltmede olduğu için o yüzden balonlar ona vurmadı ama etrafta temizlik olsun, tertemiz yapıyor. Gitti zaten de ejder onu bir şekilde aldı. Hiç sıkıntı yok. Burada da köy binası on altıyı da üçlemiş oldu. Köy binası on beş. Gördüğünüz gibi askerlerin seviyelerini görüyorsunuz. Ekipmanların durumlarını görüyorsunuz. Alınabilen askerlerin durumunu görüyorsunuz. Yani kalan birimlerle beraber hiçbir neredeyse zarar almadan, hiçbir şekilde sıkıntıya girmeden buradan da köy binası on altıdaki saldırısını tamamlamış oluyor. Bir buzunu da artırdı ve belediye etabına doğru göndermiş oldu arkadaşlar. Burada tertemiz de üçlünü aldı. Minyon Prens'in özelliği de arttı burada arkadaşlar ve ordunun artan kısımlarını görüyorsunuz, öyle değil mi? Ne kadar fazla ordu arttı. Buradan tertemiz üçlüğünü de almış oldu. Tekrardan eline koluna sağlık İsmail kardeşimin. Son bir kez daha gösterelim şöyle ekipmanlarımızı sizin kullanabilmeniz için. Ekipmanlarımız zaten hayvanlarımızda görüyorsunuz burada. Bu e, ordunun linkini de açık, açıklamalar kısmında bulabileceksiniz arkadaşlar. Bunu da tekrardan hatırlatmış olayım. E, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.